Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım çok iyisiniz arkadaşlar. Çünkü bugün güzel bir gün ve herkesin iyi hissetmesini çok isterim açıkçası. Umarım hepiniz çok iyisinizdir ve çok güzel bir gün uyanmışsınızdır. Erkenden sabahtan video yüklüyorum bugün. Yani ne zaman izlerseniz artık umarım her anınız çok güzel geçer. Evet arkadaşlar, bugün yeni bir ürün açıyoruz. Şimdi hemen arkama ürünlerimi getirmek istiyorum. Evet arkadaşlar, zaten biliyorsunuz ki biz bu ürünü önceki videomda açmıştık. Ben bu ürünü yanıma şu an kıyaslama için getirdim. İçinden bebeğimizi çıkaracağım. Şuradan hemen açalım. Evet. Arkadaşlar, kutuyu açtığım gibi buram buram pamuk şeker kokusu geldi hemen burnuma. O kadar güzel kokuyor ki size anlatamam. Şu tatlılığa bakın. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Kocaman gözleri, çilleri ve pamuk şeker kokan kıvırcık saçları var. Bu videomuza bu arkadaşımız da eşlik edecek. Ama arkada otursun. Onu hemen arkaya alalım. Bunu öyle oturtalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi hemen bize eşlik edecek. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun asıl açılımı olan bu kutuyu hemen şimdi açabiliriz. Hemen patpatlardan kurtulalım. Evet arkadaşlar, patpatlardan kurtulduk. Buyurun. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bugün yine bir ürün incelemesi gerçekleştireceğiz. Gördüğünüz gibi burada bir tane Hairdorables'ın ürünü var ama bu muadil bir ürün arkadaşlar. Orijinal değil, yani tavsiye asla etmiyorum. Ve bu tür videoları sadece inceleme ve size bilgi verme amaçlı çekiyorum. Yani eğer dışarıda bir yerde çakma bir ürün görürseniz bunu ayrıntılı bir şekilde ayırt edebilmeniz çok önemli. Ayrıca içinden ne çıkacağını da görmeniz için çekiyorum. Çünkü bazı insanlar orijinaline bu kadar para vereceğime orijinali değil de çakmasını 3 tane alırım, aynı fiyatı veririm, daha karlı çıkarım vesaire diye düşünüyor. Ama bu düşünce şekli çok yanlış arkadaşlar. Çünkü içerisinde istediğimiz ürün çoğunlukla çıkmıyor. Yani muadil derken bile çok kötü ürün çıkıyor ve emin olun çok fazla zarara giriyorsunuz. Evet, lafı uzatmadan hemen kutumuzu tanıtmaya başlayabiliriz arkadaşlar. Yanıma orijinal ürünü de aldım. Şurada gördüğümüz olduğumuz gibi konuşamadım. Yanıma orijinal ürünü de aldım arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Bunu da yanıma alma sebebim kıyaslama amaçlı arkadaşlar. Yani farkı görmeniz için. Büyük ihtimalle bunun içinden zaten beklediğimiz türde bir şey çıkmayacak. Bunun uyarısını önceden bir vereyim. Siz bu ürünü Hairdorables'ın orijinalini almak yerine tercih ederseniz nelerle karşılaşacağınızı önceden görmenizi istiyorum. Evet arkadaşlar, hemen kutudan tanıtmaya başlayabiliriz.
Kutunun ön ambalajı arkadaşlar bu şekilde. Burada karakterler var. Burada 3 yaş üzeri yazımız var. Burada gördüğünüz gibi ana karakterlerden bazıları var. Ki zaten bu karakter de bizim kokulu Hairdorables paketimizin üzerinde vardı. Bu karakterden bahsediyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi burasında 4 tane karakter ve arka planı gayet güzel olan Hairdorables'ın normal bir görseli mevcut. Hemen yan tarafta da burada da 2 tane daha karakter bizi karşılıyor. Bu normal kare bir kutu arkadaşlar. Pony ile kıyaslama yapmamız gerekecek olursa Pony'den azıcık daha büyük. Evet arkadaşlar, şimdi devam edelim. Burada gördüğünüz gibi logomuz mevcut. Burada karakterler var. Hemen yana geçiyoruz. Burada da arka paket arkadaşlar. Buraya birazcık detaylı bakabiliriz. Açıkçası bu ürünün birazcık LOL sürpriz gibi yapıldığını düşünüyorum. Bu arada içerisinden 7 tane sürpriz çıkacağından bahsediyor. Bir tane gizli mesaj. Aynı LOL sürprizde olduğu gibi burada bir tane koleksiyon stickerlarından olduğundan bahsediyor. Bir tane şişe, ayakkabılar, kıyafet, aksesuar ve bebek. Burada da şey diyor, <laughs> su eklerseniz başka sürprizlerle karşılaşabileceğinizden bahsediyor. Arkadaşlar bunu da deneriz yani. Gerçekten suyla bir alakası var mı yok mu? Soğuk su ve sıcak suyumu hazır edeceğim ama şu an hazır etmedim. Videoyu çekerken sonradan getireceğim. Ve görmüş olduğunuz gibi ambalajımız da bu şekilde arkadaşlar. Yani zaten hani muadil ürünlerde devamlı çakma ürünlerin ambalajına çok fazla özeniliyor ve bundan devamlı bahsediyorum biliyorsunuz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi hani burada da soru işaretli bir hangi karakter sana çıkacak imajı vermek için bir şey yapılmış. Buradaki desen yukarıya doğru bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Ve yanı çevremizde yine iki tane Hairdorables karakterini görüyoruz. Burada yine logomuz ve başka da bir şey yok. Kutuyu salladığımda epey bir ses geliyor diyemeyeceğim. Çünkü bu büyük ihtimalle LOL Sürpriz gibi top şeklinde arkadaşlar. Az sonra göreceğiz. Yani bu normal LOL Sürpriz'in paketleri gibi arkadaşlar. Hani bildiğiniz yuvarlak, onu böyle çekip çekip yeni yeni sürprizler bize karşılayacak. O şeritleri her çekişimizde yeni bir şey çıkacak arkadaşlar. Burada bunda kaç tane sürpriz var diyordu? 7 sürpriz. 7 sürpriz çıkacak mı çıkmayacak mı onu göreceğiz az sonra. Büyük ihtimalle çıkar diye ümit ediyorum. Şuradan şu şekilde açabiliyorum arkadaşlar. Evet, açtığımda aynı şekilde bahsettiğim gibi LOL Sürpriz'in bu şekilde topları gibi bir şey çıkıyor. Zaten büyük ihtimalle içindeki top da LOL Sürpriz'in topuna çok benzeyecek. Başka bir şey de yok. Kutumuzda bildiğiniz bu ambalaj gibi bir şey. Ve asıl ürüne yaklaşıyoruz şimdi. Şunu da şöyle arkaya aldım arkadaşlar.
Şimdi burada ürünümüze bakabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle şundan bir bahsetmek istiyorum. LOL Sürpriz'de de olduğu gibi böyle top şeklinde ve bunun her şeritini çektiğimizde içinden bir tane sürpriz çıkacak ki kaldı ki bize 7 tane sürpriz çıkacağından bahsetti. Büyük ihtimalle çıkar, yani 7 az bir rakam. Salladığımda böyle sesler geliyor. Evet arkadaşlar, şimdi ambalaja bakacak olursak burada yine bir karakter var. Burada Hairdorables. Burada yine başka bir karakter var. Burada 3 yaş altındaki çocuklara verilmemesi hakkında bir uyarıdan bahsedilmiş. Kaldı ki muadil ürünlerin hiçbir yaşa verilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Evet, şeritleri tek tek çektiğimizde zaten göreceğiz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Şimdi bunu normal LOL Sürpriz'in hediye paketleri gibi. Arkadaşlar yani böyle paketler çakma da olsa birazcık beni meraklandırıyor. Acaba ne koydu? Ama arkadaşlar gerçekten yani alanlara da çok bir şey diyemeyeceğim. Çünkü insan böyle bir şey gördüğünde hani merak ediyor gerçekten. Hani acaba benzeri bir şey çıkar mı ya da orijinal mi vesaire diye. Hani LOL Sürpriz'e gerçekten çok benziyor ama bu ürünün LOL Sürpriz'e çok benzediğini biliyorum. Yani şey olarak, ambalaj, tasarlama vesaire olarak. Evet, şimdi ilk katımızı açabiliriz. Kat kat açarak 7 tane kat olacak şekilde katların içinden sürprizler çıkacak. İlk katımızı bulalım. Evet, aslında bunları böyle cırt gibi çekiyor olmamız lazım. Burada bir cırt var. Büyük ihtimalle zor açılıyor zaten. Göreceğiz şimdi. Aa. Şuradan yırtılması lazım. Evet, ilk katımızı açalım şimdi arkadaşlar. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, ilk katımızı açtık. Gördüğünüz gibi. Buradan harika. Burada ne demişti bize? Gizli bir tane not olacağı, gizli bir mesaj olacağından bahsetmişti. Burada LOL Sürpriz'in logosunu görüyoruz. Aynı şekilde size bahsettiğim şekilde arkadaşlar LOL Sürpriz'in paketi, ambalajı vesaire çok benziyor. Ve LOL Sürpriz'in dizaynına da benziyor. Ve burada LOL Sürpriz'in logosunu görüyoruz. Evet, bize burada bebekle alakalı bir sürpriz mesaj olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir tane okul görüyorum ve bir tane de palyaço görüyorum. Ama bundan bir şey anlamlandıramıyorum. Çünkü böyle bir karakter varsa bile şu an aklıma gelemiyor maalesef. Ama bizim bu gizli mesajımız arkadaşlar, gördüğünüz gibi karakterimiz bununla alakalı bir şey çıkacak ve burada LOL'ün logosu olması bence birazcık eksi. Yani çakma yapıyorsun tamam ama <laughs> bunu bari koyma çünkü burada Hairdorables ürünü koyuyoruz önümüze. Ve şurada da kutumuzun rengini gördük arkadaşlar. Sanırım topumuz Açık mavi tonunda bir top. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu bizim ilk katımız. Burada gördüğünüz gibi ilk katımız. Bunu şöyle koyuyorum. Evet, ikinci katta ne diyordu arkadaşlar bize? Koleksiyonluk çıkartmalar çıkacağından bahsediyordu. Evet, üçüncü katta da bize bir tane şişe verecek. Evet, ikinci katı da hemen buradan açıyoruz arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Hemen açtık. Evet arkadaşlar, çok da şaşırmamak gerek, hiçbir şey çıkmadı. Yani aslında düşündüğüm gibi arkadaşlar her katta bir şey çıktığını zannetmiyordum ve 7 tane de kat olduğunu zannetmiyordum. Ama yine de belki bir şans vermek istedim. Hani belki yapmışlardır vesaire diye. Maalesef ki bu katımıza hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Koleksiyonluk çıkartma çıkması gerekiyordu. Arkadaşlar şimdi 3. kata geçiyoruz. Zaten topumuzun rengini de gördüğümüzü düşünüyorum. Gördüğünüz gibi böyle açık mavi, buz mavisi gibi bir tona sahip ve LOL Sürpriz'in gerçekten topunun aynısı, yani desenleri vesaire çok fazla benziyor. Evet arkadaşlar, şimdi yani 7 tane kat olmadığı için son katımız olduğunu düşünüyorum. Son katımızı açıyoruz buradan. Bence biz bu katı açtıktan sonra arkadaşlar normal topumuzun içine erişiyoruz ve büyük ihtimalle de topumuzun içerisinden de diğer ürünler çıkıyor. Öncelikle söylemeyeyim ki bunu yırtmak birazcık zor. Ve son katımız, evet, hiçbir şey çıkmadı tabii ki de. Ama topumuza eriştik. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Burası bir tane stand tarzı bir şey. Buraya bebeğimizi oturtabiliyoruz. Acaba orijinal Hairdorables bebeğim buna ayağını sığdırabilecek mi? Tabii ki de hayır. Çok korkuyorum arkadaşlar. Acaba ne çıkacak? Büyük ihtimalle ona benzemeyen bir şey çıkacak tabii ki de. Evet. Şimdi çok korkarak topumuzu açıyorum ama evet yandan bu şekilde. Bu desenleri göstermem gerekirse yarısı böyle, yarısı böyle. Diğer tarafı da bu şekilde birazcık fazlasıyla karışık olmuş. Açıyorum çok korkarak. Evet. Öncelikle şuraya geçelim. Bizim buradan şey tutmamız için bu şekilde zincirli bir tane aparat tarzı bir şey çıkıyor. Burada kalp var. Tersi de bu şekilde. Burada sanki bir tane nedir ona? Çengelli şeyle iğneyle şey yapmışız gibi. Şimdi burada delikler var arkadaşlar. LOL Sürpriz'in şey gibi. Bunu buradan takıyor olmamız gerek ama hiç zor gözüküyor açıkçası.
Bu şekilde takıyoruz arkadaşlar. Bunu şimdi şu an birazcık zor gelecek ama takayım. Evet arkadaşlar, taktım bu şekilde. Birazcık dar ama gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde topumuzu buradan tutuyoruz ama dar bir mesafeye sahip. Evet, bu da bizim topumuzun içi arkadaşlar. Buradan bir tane biberon ve iki tane ayakkabı çıkıyor. Evet, kesinlikle Hairdorables'la alakasız bir şey çıkacak. Burada gördüğünüz gibi spor ayakkabı tarzı kırmızı ayakkabılar var. Evet arkadaşlar ve biberonumuz da bu şekilde gösteriyorum. Biberonun ağzı varla yok arasında. Bu şekilde. Biberonun tutma aparatı yok. Yani bebek bunu nasıl tutacak? Bu şekilde arkadaşlar, düz bardak gibi. Burada bir şey var. Sembol ama ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Belki sizin vardır. Bayağı böyle bir şey. Ağzı çok dar. Evet, şimdi arkadaşlar bize kaç tane şey çıktı? Öncelikle buradaki bu çıktı. Koleksiyon çıkartmaları çıkmadı. Biberon çıktı. Ayakkabılar da çıktı. Geriye kalan koleksiyon çıkartmalarımız, bebeğimiz, aksesuarlar, kıyafet. 3 şeyimiz eksik. Böyle bir ambalajımız var arkadaşlar. Bu şekilde. Bir şeyler kopmuş. Çok korkuyorum orada arkadaşlar ne çıkacak mı? Böyle bir tane ambalaj var arkadaşlar. Şeker poşeti gibi. Bunu buradan açıyoruz. Bu şekilde. Vallahi yukarıdan yukarıdan bakıyorum. Çok korkuyorum.
Arkadaşlar aa! Böyle bir poşetimiz vardı. Bunu kenara atıyorum hemen.
Şu an şaşırdım. Çok tuhaf hissettim. Öncelikle arkadaşlar şurada böyle poşet daha çıktı. Geri konuşamam. Şöyle söyleyeyim. Beni şaşırtan bir model oldu. Vücut hakkında değil ama. Yüzü bence bir tık benziyor. Yani kaş ve kirpik yapısını ve yüz orantısını halletmişler ve saç konusunda da birazcık iyi davranmış arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Saçları bu şekilde lime yeşili ve sarı renkler var aralarında. Bu şekilde saçları bir tık uzun gibi.
Zaten saçlarla ilgili böyle önemli bir konuda bu bebeğin çok kısa bir saç olması normal olmazdı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yumuşacık bu arada saçları. Bir çakmaya göre saça özenildiğini düşünüyorum şu anda. Çünkü ben çok daha yapay, çok daha kötü bir şey bekledim. Yüzü bu şekilde ama sadece kafayla yetineceğiz sanırım bu mutluluk konusunda. Çünkü vücudu arkadaşlar çok komik bir bebek vücudu. Yüzü birazcık daha detaylı göstermek istiyorum açıkçası. Bu şekilde gülümsüyor, ağzı da açık. Vücut ise ne yazık ki bu şekilde. Değişik. Normal bebek vücudu. LOL bebeğin bir tık kilolusu. Bacaklarla ten aynı renkte değil. Kafayla hiç uyumlu değil zaten. Ve bunu birleştirdiğimde çok komik bir görüntüye sahip oluyoruz. Hiç istemiyorum bunu buraya koymak ama arkadaşlar. O yapalım. Evet, yaptım. <laughs> Ya bu ne? Çok garip o. Biz şu an neyle karşılaştık? Tam olarak. Saçları boyundan uzun. Keşke teniyle yüzü aynı renk olabilseymiş. Ya yüzü gerçekten kötü değil bu arada. Yüzde birazcık uğraşıldığını düşünüyorum ama vücut... Neyse arkadaşlar, bir de bu eli ters mi? Bir garip. Çok garip. Arkadaşlar şimdi bu orijinal Hairdorables. Bu da çakma olan Hairdorables. Bu şekilde boy farkı vesaire görebilirsiniz ve yani böyle bir eziyet yapmanıza gerek yok kendinize. Arkadaşlar bu ne? Orijinali o kadar güzel ki arkadaşlar. Hani saçlarım mis gibi kokuyor ve saçların şu güzelliğine bakın. Ve buna bakın. Evet arkadaşlar, şimdi diğer aksesuarları şey yapabiliriz. Her şeyi gördüğümüze göre. Bizim buradaki eksiğimiz ne biliyor musunuz arkadaşlar? Yani kutuda yazıp burada çıkmayan şeyler. Hemen bir kontrol. Sanırım sadece çıkartmalar yok arkadaşlar. Diğer alt ürün çıktı diyebiliriz. Ama bununla bu kızın alakasını anlayamadım. Yani alakası bir çıkartma zaten bir alakası olması için koyduklarını zannetmiyorum ya. Çok da önemli bir husus değil ama orijinalinde tabii ki de buna önem veriliyor. Yani o yüzden ben yine de onu bir yargılamış olayım. Eller minicik. Bu kocaman. Giydiriyoruz. Kaldır elini. Giy.
Evet, elbise garip sallanıyor bildiğiniz. Bu şekilde garip bir bibiş. Şimdi kombin harika. Böyle ayakkabıları da var. Hemen giydirelim. Olacak mı gerçi onda? Tamam oldu. Sıkıntı yok. Bunu da giydirelim hemen. Giydirdim. Evet, bu şekilde bir bebiş. Boyu 1.10. Böyle bir kolyesi var. Boncuk gibi. Ama kafayı biz taktık. Kafayı takmadan önce sanırım takıyorduk bu ürünü. Ama şu anda bunu takmak için kafayı... Oh, tamam, okey. Sıkıntı yok. Çıkarmam gerekiyor diyecektim. Zaten çıktı. Takacağım, takamıyorum. Takarken de ayakkabılar çıktı. Evet, takamıyorum. Ha gayret. Bir saniye arkadaşlar. Yok arkadaşlar, niye? Ne? Yani kafayı takalım derken bacakları kaybettik. Yani yorumsuz. Bildiğiniz gibi bu ürünü neden almamız gerektiğini bu videoda zaten görüyorsunuz. Kafayı hallettim. Kolyesi takıldı. Şimdi bacakları şuradan direkt, ama bacak daha zormuş takmak. Hop, çıtırdadı. Vücudumuz yarıldı. Şu an ikiye bölündü. Bu bacağı da takalım. Umarım birazcık daha bölmeyiz vücudu. Zaten ayakkabılar da direkt çıktı. Biz bacağı takmaya çalışırken yıkılıyoruz. Allah, sinir olmaya başladım. Taktım ve vücut bir kere daha kırıldı. Şunu hemen giydirelim ayaklara. Giydiremiyoruz. Giydirdik. Evet. Böyle bir bebiş. Arkası açık kalıyor. Çok bağlanmıyor. Evet, böyle bir bebek arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Böyle bir biberonu var. Renk uyumu yine harika. Elinde de tutabileceği için herhangi bir ürün yok. Böyle yanına çantaymış gibi süs gibi koyuyoruz ve bu şekilde bir bebişe sahip olduk. Evet arkadaşlar, videomda her şeyi gösterdim size. Görmüş olduğunuz gibi Hairdorables'ın çakma ürünü bu şekilde. Gördüğüm birkaç Hairdorables çakma ürün daha vardı arkadaşlar ve onların videosunu çeken insanlar da gördüm. Ancak benim ürünüm henüz alan ya da onun videosu çeken birini görmedim. Bu yüzden farklılık olmuş oldu. Yani bu videoyu da izleyip bilgilenebilirsiniz. Çünkü bu ürünü henüz biri açmamış. Tabii ki de yani orijinalini açmak daha da sağlıklı. Orijinalini açtım, onu da kanalda izleyebilirsiniz.
Ve bu da çakma videomuzdu. Evet arkadaşlar. Önceki diğer videolardan gözlemlediğim çakma ürünlere göre bu ürünümüz birazcık daha Hairdorables'ı andırıyordu. Yani daha benziyordu. Ama tabii ki bu bir kabul edilebilir bir yanı tekrardan yok. Kutuyu kapatmakta da zorlanıyorum. Çünkü bu oklar, boşluklar tam olarak yerleşmiyorlar. Şu an deniyorum. Birazcık oluyor. Ama açılıyor gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar, bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir aksesuarımız eksik ama bebeğimiz de bu şekilde. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Umarım her şey güzeldir. Burada bir saç boşluğu fark ettik. Ama olsun. Olduğu kadar. Sonuçta bu bir merdiven altı ürün. Ve çok da özenilmiş bir ürün değil. Zaten bunu anlarken çok da zorluk çekmeyiz arkadaşlar. Çünkü kendisine kafasını giydirmeye çalışırken bacakları kaybettik. Bacakları takarken vücut kırıldı. Ve onu da hallederken ayakkabılarımız çıktı. Ve bu videom umarım size yararlı olmuştur. Bu ürünü eğer görürseniz içinden ne çıkacak hakkında bir fikriniz olmuş olur. Evet arkadaşlar, teşekkür ederim izlediğiniz için. Umarım videom hoşunuza gitmiştir ve umarım yararlı olmuştur. Gerçekten bu tür ürünlerden uzak durmalıyız, biliyorsunuz değil mi? Yeni bir videoda daha görüşürüz umarım. Her gün, hatta her hafta düzenli olarak video paylaşıyorum. Kanalıma bakarsanız çok mutlu olurum. İyi günler.